İzabel yok, seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder, ölene kadar senle ben. İzabel, İzabel, İzabel. İzabel yok, seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder, ölene kadar senle ben. İzabel yok, seninle mezara ben. Seninle mezara ben başkanım. Ölene kadar senle ben. İzabel, İzabel, İzabel. Başkanım, sen varsan keyfim meyfim her zaman on numara.
Alemsin ya. Maşallah ya. Kiloları da vermen lazım, değil mi?
Valla bayağıdan beri ot çalıyorum.
Yok yok, kiloları da vermen lazım.
He, kiloları var.
He?
Kiloyu versen diyetisyene gideceğim.
Annesi diyetisyene tabi tut ya.
Hoş geldiniz. Evet, Fevzi'nin biraz kilo vermesi gerekiyor ama yemek yemeyi de çok seviyor.